Arkadaşlar selamun aleyküm. Deneysel Adam kanalına hoş geldiniz. Eğer aracınız durduğu yerde aküyü bitiriyor ise eksi kutup başını söküyorsunuz. Bu kutup başını söküyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir kontrol kalemi alıyorsunuz. Bunu oto elektrikçilerde, malzeme satan yerlerde rahatlıkla bulabilirsiniz ya da internet üzerinden temin edebilirsiniz. <coughs> Kaçak kontrol kalemi diye bakarsanız rahatlıkla bulabilirsiniz. Şu maşa bölümünü eksi şu şasi kablosuna tutturun. Arkadaşlar burayı da burayı da eksiye değdiriyorsunuz. Aküye değdiriyorsunuz şöyle. Tabi bunu söküyorsunuz. Sadece bunu arada kullanıyorsunuz arkadaşlar. Sonra burada bunun bir lambası var. Bu lamba yandığında aracınızda kaçak var demektir. Ama eğer aracınızın içerisinde kontağa bağlı olmayan, aktif çalışan bir şey var ise, mesela bunlardan bir tanesi saattir. Aktif çalışan bir e, anmaç diyelim biz ona. Anmacımız varsa bu lamba yine yanacaktır ama çok kör yanacaktır, böyle belli belirsiz. Ama yine de diyelim ki yandı. Yapacağım bir işlem şu arkadaşlar. Sigorta kutusuna geliyoruz. Taunus'un sigorta kutusu burada. Şöyle göstereyim yakından. Sigorta kutusuna geldik. Bunun kapağını açtık. Burayı çıkarttık. <clears throat> En baştakini söküyoruz. Aynı testi tekrar yapıyoruz. Diyelim ki yine yanıyor. En baştakini geri takıyoruz. Sonra hemen bir yandakini. <clears throat> Aynı testi tekrar. E, hangi sigortayı çıkarttığınızda kalemde bu lamba yanmıyorsa kaçağınız o grupla alakalıdır. Atıyorum üç numara. üç numara nereye bakıyor? Mesela örnek veriyorum burayı. İşte radyo, tesisat, işte elektrikli cam vesaire. Kaçağınız burada bir yerde demektir arkadaşlar. Bu şekilde grubu tespit edebilirsiniz. Eğer ki daha iyi bir şekilde anlayalım diyorsanız <clears throat> bir multimetre kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada biraz hastayım, kusura bakmayın. Sesim bozuk. Bir multimetre kullandığınızda kaç amper kaçak olduğunu da görebilirsiniz. Bilginiz olsun. Ama grubu bu şekilde tespit ediyoruz. Eksi kutup başını söküyoruz. Devreyi bununla tamamlıyoruz. Buradan bir tane bir tane sigortaları kontrol edip bundaki lamba yanmaz oluncaya kadar arkadaşlar, yanmaz oluncaya kadar bu sigortaları söküyoruz. Bu şekilde kaçağın hangi grupta olduğunu tespit ediyoruz. Bilginiz olsun. Bazen sorular geliyor. İşte abi aracımda elektrik kaçağı var. Nerede, nasıl bulabilirim diye. En azından burası size bir yol göstermiş olur. Hepinize kazasız sürüşler dilerim.